Herkese selam, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle buradayım. Artık fırınlardan ve marketlerden almıyoruz. Evde kendimiz yapıyoruz. Sandviç ekmeği yapıyoruz. Hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı kadar ılık sütüm, yarım paket yaş mayam, 1 paket instant maya da kullanabilirsiniz. 3 tatlı kaşığı kadar toz şekerimi karıştırıyorum. Ve üzerine 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Bu ön maya arkadaşlar. Bunu böyle karıştırıp bir güzel homojen kıvama geldikten sonra üzerini kapatıp 10-15 dakika kadar kapatıyoruz ve mayalanması için bekliyoruz. Ben 15 dakika kadar beklettim. Ve 15 dakikanın sonunda şöyle sizlere göstereyim. Köpük köpük bu şekilde olması gerekiyor. Artık ana hamurumuza geçebiliriz. Karıştırma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve üzerine 3 tatlı kaşığı daha toz şekerimi ilave ediyorum. Biliyorsunuz sandviç ekmekleri hafif böyle bir tatlımsı olur. Onu yakalamak için. Bir miktar karıştırdıktan sonra artık unumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tabii bu farklılık gösterebilir. Onun için lütfen ununuzu kullanırken yavaş yavaş kullanın. Un kalitesine göre değişebiliyor. Kullandığım tüm ölçüleri videomun açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapmak isteyenleriniz olursa yapabilir. Artık kaşığım ağır hareket etmeye başladığında çıkardım ve üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave edip bu esnada artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum ve azar azar unumu hala veriyorum. İstediğim kıvamı yakalayana kadar yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Şöyle görüyorsunuz, ele yapışmayan ama oldukça da yumuşak bir hamur. Çok fazla un vererek sertleştirmeyin. Bu çok önemli arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Üzerini kapatıp 30-35 dakika kadar sıcak bir yerde mayalanması için bekledim. Ve artık hamurumuz bir güzel mayalandı. Tezgahımın üzerine bir miktar un serptikten sonra eşit parçalara bölüp bezeler haline getiriyorum. Sandviç ekmeğinin büyüklüğü size kalmış bir şey. Ben standart bir sandviç ekmeği boyutunda yapacağım. Tabii ki de daha büyük yapabilirsiniz. Ben şöyle bir mandalinadan büyük, bir portakaldan küçük, orta böyle avucumuza sığabilecek bir beze yaptım. Ve yapılışı da mutlaka bu şekilde katlama tekniğiyle yapın. Bezenizi yaptıktan sonra şöyle açıyorum. Bir avuç içinden bir tık daha büyük. Katlıya katlıya bir tarafından bir ucundan katlayarak getiriyorum ve bitirdiğim noktayı bir güzel yapıştırıyorum. Şöyle sizlere bir tanesini daha göstereyim. Çok fazla inceltmeden açıyorum ve katlıya katlıya bitiriyorum. Bitirdiğim noktayı da bir güzel yapıştırıyorum. Çünkü fırınımızda açılmaması için. Ucunu ve tüm eklem olan yerini her tarafını bir güzel yapıştırdıktan sonra şöyle sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bir miktar açtıktan sonra katlayarak toparlıyorum. Silindir haline getiriyorum. Tabi dediğim gibi bu sandviç ekmeği size kalmış bir şey. Ne kadar büyük yapmak isterseniz ama katlama tekniğini lütfen yapın bu şekilde. Bu çok önemli. Sandviç ekmeğinizin güzel olması için. Yoksa bir beze gibi alıp hemen öyle açıp koymayın. Yani kesip o şekilde koymayın. Mutlaka bu şekilde yapmanız gerekiyor. Tüm sandviç ekmeklerimizi şekil verme işlemi bitti. Tepsime koydum ve üzerine temiz bir sofra bezi örttükten sonra en fazla 15-20 dakika kadar tepsi mayası için beklemeniz yeterli olacaktır. Yumurta sarısımı sürüyorum üzerine. Bir yumurta sarısı ve üzerine 2 yemek kaşığı kadar süt ilave ettim. Ve üzerine bir miktar da susam serptikten sonra fırınıma veriyorum. 190 derece önceden ısıttığım fırında. 15-20 maksimum 25 dakikada pişiyor arkadaşlar. Başından ayrılmayın, çok çabuk pişiyor çünkü. Şöyle sizlere fırın çekimini de yaptım. Hızlandırılmış bir şekilde fırınımın içinde nasıl kabardığını. Onun için çok fazla tepsi mayasını beklemeyin. Yani yarım saate kadar beklerseniz fırınınızın içerisine sönebilir. Onun için en fazla 15-20 dakika, maksimum 20 dakika beklemeniz yeterli. Fırınımdan çıktığı hali bu şekildeydi. Görüyorsunuz hiçbir şekilde hamur kalmıyor. Yine eski formunu alıyor ne kadar dokunsam da ekmeğimde. Gerçekten çok güzel sandviç ekmeklerimiz oldu. Mutlaka deneyin. Okula giden hele de çocuklarınız varsa bu şekilde yapın. Difrizinize koyun. Akşamdan ya da birkaç saat önceden çıkarmanız yeterli olacaktır buzu çözüldüğünde. İçerisine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem de çok ekonomik diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz birkaç tanesi marketlerde, fırınlarda çok yüksek fiyatlara satılıyor. Yani burada 5-6 bardak unla 2 tepsi kadar sandviç ekmeği yaptık ve gerçekten hem çok lezzetli hem de içerisine ne koyduğumuzu biliyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz, hiçbir şekilde hamur kalması mümkün değil zaten. Sizlere bir tanesini de içerisini kesip de göstermek istiyorum sandviç ekmeğimizin.
Şöyle görüyorsunuz, tam ideal bir boyut. Çocuklarınıza yetecek bir boyut. Dediğim gibi içerisine istediğinizi koyup çocuğunuzun beslenmesine koyabilirsiniz. Tarifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda ve tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.